2. Şuurlu inanç ve dinler. Bu bilgiler mevcut dinlerin ve bilhassa bu dinlerin en sonuncusu olan İslamiyet'in bir izahıdır. Dinler şuurlu inanç devrine hazırlık okullarıdır. Her din talebelerini bu okula hazırlar, bunu yaparken de zamanın yeniliklerinden ve icaplarından faydalanırlar. İslamiyet birçok yenilikler getirmesine rağmen her biri bir tekamül faktörü olan bu yenilikler, hurafeler ve batıl içerisinde kaybolmuştur. Kur'an'da batıla ve mucizelere yer verilmediği halde İslam'ın esasına vakıf olacak değere yükselemeyip, İslam içerisinden çıkan ve İslam'ı vasıta ederek boy gösterenlere kapılanlar, hakikat sandıkları batılın içerisine gömülü olanlardır. Şuurlu inanca girmek için mutlak surette bir okulda tahsil görmüş olmak şart değildir. Çünkü dünya zaten beşeriyeti o inanca hazırlayan bir okuldur. Şuurlu inanca geçmek için lüzumlu olan sırf liyakattir. Dipnot: Liyakat. İyi ve doğru olduğuna inanılanları yapmak doğrultusunda gösterilen çaba, sabır, irade ve çalışma neticesinde değer kazanarak layık olma. Kitaba dönüş. Şuurlu inanç yapılması ve yapılmaması gerekenlerin nedenleriyle zamanın realitesine göre karşılıkları olan manevi kazanç ve kayıplarla birlikte bildirir. Onun esaslarına uyanlar pek kısa olan dünya hayatlarında dahi huzur ve saadete erişir. Şuurlu inanç yoluyla bildirilenler, bu seviyeye gelmiş kişilerin liyakatleri oranında değerlendirerek kendilerine mal edebilecekleri, mal ettikten sonra da kendilerini yine kendileri vasıtasıyla o yolda yürümeye sevk eden bilgilerdir. Beşeriyetin şuur ve vicdanla benimseyerek şuurla, inançla tekamülü yollarında yürüyecekleri bilgilerdir. 3. Sokrat. Sokrat, tek Allah prensibine dayanan din devrinin en mühim vasıtalarından biri olan İsa'dan önce gelmiştir. Onun vazifesi insaniyeti akıl ve mantık yoluna yöneltmekti. O bu iş için ve hazırlıklı olarak geldiği dünyada hadiseleri akıl, mantık ve vicdan süzgecinden geçirerek değerlendirmeyi ilk öğreten vazifelidir.
O, peygamberler devrinde yaşayan ve beşeriyeti şuurlu tekamüle hazırlayan bir eşiktir. O, peygamberlerin çalışma sistemleriyle değil, şuurlu inancın çalışma sistemiyle irşad etti. Söylediklerini ille kabul ettirmek istemedi. Bunların doğruluklarını ispat edecek mucizeler göstermek için çalıştı ve insaniyeti bu realiteye yükseltecek ipuçlarını tanıttı. Onun sistemi pozitif ilmi izah metotlarıydı ve bugünkü şuurlu inancın dayandığı metotları ilk defa o getirdi. Onun peygamberler gibi çalışmayışı, ille bana inanın demeyişi ve insanlara sadece neye ve nasıl inanabileceklerini anlatması ona peygamber vasfının verilmesine mani oldu. 2. Sokrat. Sokrates. Düşüncenin babası olarak vasıflandırılan büyük Yunan filozofu. Milattan önce 470 tarihinde Atina'da doğdu, 399'da öldürüldü. Hayatında hiçbir eser yazmamıştır. Öğretilerini talebelerinin eserlerinden anlıyoruz. Platon diyaloglarında hayranı olduğu üstadının ağzından onun düşüncelerini dile getirmiştir. Senefon da çeşitli eserlerinde Sokrat'ın düşüncelerini oldukça doğru olarak nakleder. Yunan filozofları her şeyi öğrenmek istiyorlar. Alemi ve alemin kaynaklarını, mukadderatını açıklamaya çalışıyorlardı. Sokrat ise insanın başka şeylerle uğraşacak yerde kendisiyle meşgul olmasını istiyor. Kısaca felsefeyi gökten yere indiriyordu. Çok sevdiği gençliğe teorik olmaktan çok pratik ahlak telkinlerinde bulunuyordu. Daima halkın anlayabileceği örnek ve karşılaştırmalarla dolu, hatta alaycı ve şakacı konuşmalar yapar, halkı düşünmeden kabul edilmiş dağınık ve adi fikirlerden kurtarmak için çaba sarf eder, düşünceyi geliştirmeye çalışırdı. Ayrıntılı bilgi için bakınız ek sayfa 1. Kitaba dönüş. Böyle olması da icap ediyordu. Çünkü o asırlar boyunca idrak edilemeyecek olan şuurlu inancın yavaş yavaş gelişecek olan tohumlarını serpmekle vazifelendirilmişti. Bu sebeple ona peygamber denilmeyecek, fakat o asırlar sonra şuurlu tekamül devrinin ilk vazifelisi ve öncüsü olarak anılacaktı. Muhammed ise hem peygamber olarak çalışmış hem de şuurlu inancı beşeriyete yerleştirecek hadiselere vasıta olmuştu.
Onun hem şuurlu inanç vazifelisi hem de peygamber olarak tezahür edişi, vazifesi icabı peygamberlik vasıflarından faydalanmasının gerekmesindendi. Bu suretle Muhammed hem son peygamber hem de şuurlu inancın beşeriyette şuurlanmasının ilk alimidir. Çünkü Sokrat'ın şuurlu inanç yolundaki çalışmaları beşeriyete ekilen tohumlara benzer. İşte o tohumlar İslamiyetle yeşermeye başlamışlar ve bugünkü izahlara zemin hazırlamışlardır. 4. Teşevvüş. Teşevvüş zannedildiği gibi fena ve lüzumsuz bir şey değildir. Eski inançlarına itimadı sarsılan ve bunu açıkça söylemek ihtiyacını hisseden bir insan ekseri cemiyette hor görülür. Fakat bu vaziyetteki bir insanı cemiyetin elinden tutması, ona eski inancını takviye eden yeni bilgiler vermesi icap eder. Dikkat edilirse burada eski inancını takviye eden dedik. Eski inancının yerine demedik. Böylelikle de eski inançların sadece bir yüksekliğiyle takviye edilebileceğini, eskiye atıp yerine yenisinin gelemeyeceğini söylemek istedik. Bir insana sen eski inancını at demek kadar saçma bir şey olamaz. Çünkü en yapamayacağı şey odur. Fakat eski inancını zamana uygun bilgi ve delillerle takviye ederek onu zamanın inanç seviyesine çıkarmaya çalışmak en makul harekettir. İnanç istenildiği zaman giyilip istenildiği zaman çıkartılabilen bir elbise değildir. Bir defa giyilir ve zamanın icaplarına göre takviye edilir. Bir insanı karşılaşmış olduğu hadiseler, ağır hayat şartları teşevvüşe düşürebilir. Allah'a ve dine karşı olan itimat ve sevgisi bir an sarsılabilir. İşte bu vaziyete gelen bir insanın karşısına daima iki imkan çıkarılır. Bunlardan birincisi teşevvüşünü arttıracak sebepler, ikincisi onu teşevvüşten kurtaracak imkanlar. Ekseri teşevvüş halindeki insanların en müşkül anlarında kendilerine yardım eden bir insanı karşılarında buluvermelerinin sebebi budur. Teşevvüş tekamül basamakları aralarındadır ve tekamülde çok mühim rol icra ettiklerinden bilhassa teşevvüş içerisindeki bir insana karşı takınılması lüzumlu olan anlayışlı hali bir toplumun gayet iyi idrak etmesi lazımdır. Çünkü bir toplum teşevvüş içerisinde bulunan fertlerini iyiye sevk edebildiği oranda tekamül edebilir. Teşevvüşün sebebi tekamüldür ve her teşevvüşü ya bir mertebe üste yükselme veya yine eski yerine dönme takip eder. Teşevvüş hali devamlı bir hal değildir. Buna rağmen dünyadaki bedenli hayatın tamamını teşevvüş içerisinde geçirenler de vardır.
Bu hal en fazla dünyaya kademe değiştirmek için imtihana sevk edilenlerde görülür. Bir ileri plana geçecek olanların da geçirdikleri bir teşevvüş devresi vardır ki, bu devreye teşevvüş devresinden çok araştırma devresi demek doğru olur. Teşevvüş, ebedi şuurun dünya şuuru üzerine yapmış olduğu baskı sonucu, dünya şuurunun bu baskıya karşı koymasından ileri gelir. 5. Putlar ve tekamül. Binlerce, on binlerce sene gerilerde putların tekamülde pek mühim roller oynadığı görülmüştür. Puta tapma, hatta putu Allah sanma bile tekamül merhalesidir. Bugün ise putlardan yavaş yavaş sıyrılarak şuurla tekamül etmek devridir ve bilgilerimizle bu devrin kapıları açılmıştır. Fakat beşeriyete şuurla tekamül yollarını açan ilk bilgiler bu bilgiler değildir. Bu yolda hazırlayıcı bilgilerden en önemlilerine İbrahim, sonradan da Muhammed vasıta edilmişlerdi. Dipnot: İbrahim Peygamber. Din kitaplarında adı geçen eski peygamberlerin büyüklerindendir. Milattan 1900 yıl önce Fırat ve Dicle arasında muhtemelen Urfa'da doğduğu ve 175 yaşındayken Kudüs civarında ölerek Halil-ü Rahman kasabasında gömüldüğü rivayet edilir. Zalim Babil hükümdarı Nemrut'la Allah yolunda yaptığı mücadelelerden dolayı kendisine Halilullah, Allah'ın dostu denmiştir. Kitaba dönüş. Bedri'ye verilen bilgilerden açıklanmamış olanlar da bu yolu kesin olarak çizen bilgilerdir. Şuurlu tekamül bilgileri beşeriyeti bugüne kadar tanımadığı saadete eriştirecek bilgilerdir. Fakat beşeriyet bu güzel sonuca ancak bu bilgileri ruhlarına mal ettikleri takdirde erişebilir. Put, insanları manevi değerlere ulaştıran tekamül yolunun kolay kolay terk edilemeyen bir basamağıdır. Çünkü insanlarda bir şeyi putlaştırma meyli vardır. Bu sebeple de zaman zaman bilgilere vasıta edilen vazifeliler putlaştırılmışlardır. Çünkü o devirlerin insanları inandıkları bilgileri bir maddeye bağlamak ve onun maddi bir izahı gibi o bilgileri vasıta edilenlere tapmak ihtiyacındaydılar. Dipnot: Putlaştırma, put.
En ileri manada insanların etraflarında bulunan eşya ve varlıklardan bazılarını Allah sanmalarıdır. İlahi duyguları az çok hissetmeye başlamış olmakla beraber yeterli olmayan bu hissedişin objektif izlenimlerin tesir ve hakimiyeti altında kalması sonucu ortaya çıkan bu hal esasen kötü maksatlı değildir. Çünkü her insanın tekamül derecesiyle orantılı olarak Allah'a yönelebilme kudret ve takat derecesi değişiktir. Ruh seviyesi görgü ve tecrübelerle yükseldikçe idrak derecesi de yükselecek. İdraktaki bu yükseliş ise ilahi duygu ve değerleri yükseltecektir. Ruhun anlayış kabiliyet ve kudreti yükseldikçe kıymet verdiği ilahi değerler de somut olan eşya, şekil ve adetlerden, soyut olan manevi duygu ve mevhumlara doğru yükselme gösterir. Bir çocuk için yegane kıymetler elinde tuttuğu renkli oyuncaklar, güzel sesli aletler ve tatlı şekerlerken büyüyünce sevgi, sadakat, vefa, ahlak, fedakarlık, özveri gibi manevi duygu ve mevhumların kıymetine yükselmesi bu konuda bir misal olabilir. Kısaca ilahi ve kutsalı Allah'a götüreni, kişide, şekilde, giyimde, sakalda, herhangi bir eşyada veya bazı sayı ve yönlerde aramak, maddi olmayan manevi değerleri ancak maddenin izahı olan şekil, sayı ve yönlerin içinde aramak demektir. Bu saplantılar içindeki kişi içinse saplantıda olduğu o eşya, o renk, o adet, o kişi putlaştırılmış olandır. Puttur. Surette kalırsan putperestsin. Her şeyin suretini bırak, manaya bak. Mevlana, Mesnevi, Cilt 1, Beyit 2893. Milli Eğitim Basım Evi 1966, İstanbul. Kitaba dönüş. Şuurlu inançta ise verilen bilgileri batıla sapmadan en yeni imkanlarla düşünüp, inanıp, öz olan ruha mal etmek şarttır. Bu işlem yapılırken katiyen zor kullanılmamalı. Sadece soranlara bilgi verilerek tebliğlerimizdeki hakikatlerle onlar baş başa bırakılmalıdır. Çünkü bilgilerimizi her şahıs kendi değerinde değerlendirebilir ve şayet bu değer şuurlu inanca yeterli ise o şahıs kendi değer ve liyakati ile şuurlu inanca yükselir. Bilgilerimizi tam olarak değerlendirmek ise sizler için mümkün değildir.
Putçuluk, hakikatte manevi olan değerleri maddi varlıklar halinde görmektir. Yukarıdaki tarif, putçuluğun tekamüldeki mühim rolünü anlamak için yeterlidir. Muhammed acaba neden Kabe'nin içindeki putları kırdı da dışına bıraktı? Öyle yapması gerekiyordu. Çünkü insanları bütün putlardan kurtarmak çok zor, hatta imkansızdır. Bu sebeple insanlar yavaş yavaş putlardan sıyrıla sıyrıla tekamül ederler. Bir insanı bir anda bütün putlarından kurtarmaya imkan yoktur. Hatta en mütekamil insan bile hiçbir zaman putsuz yaşayamayacaktır. Çünkü insan olarak dünyada yaşayabilmek için maddeye ihtiyaç vardır. Madde ise zaman zaman put halinde tezahür eder. Görülüyor ki insanın yaşayabilmesi için zaman zaman ister istemez putlaşan maddeye ihtiyacı vardır. İşte bu sebeple insanlar ancak tekamül merhalelerinin icap ettirdiği putlardan realitelerini yükselte yükselte sıyrılarak tekamül edebilirler. Bir insanı putlarından kurtarmak için şiddet kullanmak çok tehlikelidir. Çünkü o malik olduğu inancını kaybedebilir ve yüksek realiteye de çıkamayacağı için kaybettiğinin yerine bir şey koyamaz. Tekamülde her realitenin icaplarına uyan putlar vardır ki, insanlar o realitelere bağlı kaldıkları müddetçe bu putlardan faydalanabilirler. Peygamberler vasıta idiler. Nedense dinler onlara mal edildiler. Fakat bu sonucu asla onlar istemediler. Bunu bu hale dini idrak edemeyenler getirdiler. Kavrayamayacaklarını kavrayabilmek için peygamberleri perde ettiler.